Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nohut Oğlan masalını anlatacağım. Hadi başlayalım. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, develer cirit atarken eski hamam içinde, aç tavuk düşünde darı görürmüş, hastalar dersen narı görürmüş. Ben de ben olalı her gece sarı görürüm. Yumurta sarısı mı desem, kanarya sarısı mı desem, altın sarısı mı desem, ne desem ne desem, sarı mı dedin sarı, sarıyı görünce erir dağların kara. Madem ki altınlar sarı, sarılar da altın olsa, ne küp kalsa ne kürek, ağzı beraber dolsa, bununla bir şehir yaptırsan köyü beraber. 88 o da boyu beraber, İçinde bahçesi suyu beraber. Vah ne edeyim, yürekte var, elde yok. 4000 devem olsa bir düz ovada, 20.000 kuşum uçsa havada, 5-10 batman yağ eritsem tavada. Öyle olsa ile bu bir araya gelse sereyle ser gümbürtüyor. Ama ve lakin lafla peynir gemi sürmez ki koca koca sallıyorsun. Yürüse yürüse yine masal yiyor. En iyisi köşk sarayı bir yana, hurmayı kurultuyor bir yana bırakalım da biz kendi ocağımızın başına oturalım. Kendi keyfimize bakalım, masalımızı anlatalım. Şimdi masalımıza geçiyoruz. Bir varmış, bir yokmuş. Vakti zamanında çiftçi bir aile varmış. Buna hiçbir türlü çocuğu olmuyormuş. Adam da kadın da bu duruma çok üzülüyormuş. Adam gündüzleri tarlaya gider, kadın da ona öğlenleri yemek götürürmüş. Bir yandan da keşke çocuğum olsun diye geçirirmiş aklında. Ertesi gün Allah bana bir çocuk nasip eyle, istersen nohuttan küçük olsun demiş. Ertesi gün öğle yemeği vakti gelmiş. Yemek yapmak için mutfağa girmiş. Akşamdan ıslattığı nohutları pişirmek için tencerenin kapağını bir açmış. Bir de ne görsün, nohutlardan bir küçük oğlan olup dile gelmiş. Anne, yemekten önce onları babama ben götürebilir miyim? Demiş. Minicik oğlan kocaman gözlerine şaşkın şaşkın kadın ne diyeceğini bilememiş.
Nohut oğlansa anne ben götüreyim, ben götüreyim diye ısrar etmiş. Kadın şaşkınlığıyla cevap verinceye kadar nohut oğlan tencereden atlamış. Tezgaha zıplamış. Anahtar deliğinden hop diye geçmiş. Oradan da derelerden ya sel gibi, tepelerden yel gibi geçerek babasının tarlasına ulaşmış. Şaşkınlıktan dil tutan kadın yemekleri alıp kocasının yanına gitmeye yola koyulmuş. Tarlaya gelince pişirmek için nohut ıslatmıştım. Nohutlardan bir çocuk bulup çıktı demiş. Adamsa nasıl olur da nohuta dönüşür ki demiş. Ama kadın üzülmesin diye sesini çıkarmamış. Bu sırada kaçan nohut oğlan babasının tarlasını sürecek öküzün kulağına girmiş. Nohut oğlansa haydi adam tarlayı sürelim demiş. Adam öküze haydi arkadaş tarlayı sürelim demiş. Bunu duyan nohut oğlan nohut oğlan öküzün kulağındaki nohut oğlan da haydi arkadaş tarlayı sürelim demiş. Öküzün kulağındaki nohut oğlan koştukça öküz huysuzlanmaya başlamış. Adamsa Allah Allah bu öküze ne oluyor, ne yapacağımı şaşırdım demiş. Adam sesin öküzün kulağından geldiğini fark edip yerden bir dal parçası bulup öküzün kulağını uzatmaya başlamış. Bunu gören nohut oğlan öküzün kulağına hop diye atlayıp otların içine atlamış. Adam nohut oğlanın öküzün kulağından atladığını görmüş. Sonra şaşırmaya başlamış. Sonra aklına karısının dedikleri gelmiş. Ona inanmadığı için pişman olmuş. Eğer ki bir şeye inanırsak ve gerçekleşeceğine inanırsak ruhunun derinliklerindeki o kocaman rüya bir nohut tanesine can bulur demiş. Kadın ve adam bu nohut oğlanı çok sevmiş. Nohut oğlan da akıllı bir çocuk olup hiç annesini babasını üzmemiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerebetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyene, bir de hayallerine inanana.